Evet, merhaba. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi beş Dünya Kadınlar Günü. Tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Ee, bu videoya girmek istedim. Niye bilmiyorum. Sadece belki de iki sene sonraki kendimle konuşmak istedim. Ve konuşuyorum yani, şu anda öyle bir imkanım var. Şu anda yirmi yedi abonem var. Videoların izlenmiyor. Ortalama dört izlenmede falan kalıyorsun. Geçemiyorsun. Şöyle yirmi yedi abonem var. Ve videoların şu anda on izlenmede. Bu video kesinlikle bir dilenme veya abone falan dilenmiyorum kimseden. Sadece ileride bu işi başarırsam geçmişte yaptığım bir şeyle gurur duymak istiyorum. Yani bu videoyla gurur duymak istiyorum. Hani dediğim gibi çabalayacağım, uğraşacağım, durmayacağım. Ben yıllardır bu iş için uğraşıyorum. Hiçbir zaman kendi yüzümü kullanarak böyle bir YouTube kanalı açmayı denemedim. Başaramayacağım diye de çok korkuyordum. Ama artık bir kanalımdan şu plaketimi aldım. O plaketi aldıktan sonra YouTube'da utanmasam da ya da çekinmesem de bir şeyler yapabileceğimin farkına vardım. Ve böyle bir YouTube kanalı açmayı düşündüm. Yani şu anda sevenim yok, İzlenmiyorum. Yapacak bir şey yok. Uğraşacağız. Zamanla olur. Ama eğer şu anda bu videoyu izliyorsan iki yıl sonra iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi dokuz artık hangi yıldaysan geldiğin yeri unutma. Umarım şu anki motivasyonum her zaman olur. Her zaman devam eder. Şu YouTube'da amacım kesinlikle para değil. beş kuruş para için bu işi yapmam. Benim tek amacım insanlar tarafından sevilmek. Yarın öbür gün dışarı çıktığımda insanların yanıma gelip nasılsın, iyi misin diye sorması benim için paradan daha değerli. Samimi söylüyorum bu arada. Bu videoda ön yargılı yaklaşabilecek insanlar var. Onlara da saygı duyuyorum. İstediğiniz gibi ön yargılı yaklaşabilirsiniz. Dün gece Barış Özcan'la Kozmik Karınca'nın bir videosunu izledim. Kozmik Karınca'nın en dipten en yukarı gelişini izledim. Küçücük bir masada berbat bir bilgisayarla zirveye gelişini izledim. Barış Özcan dediği gibi de yeni şeyleri keşfedin arkadaşlar yani. Hayat gidiyor. Durmayacak. Zaman satın alınmıyor. on yedi yaşındayım. Önümde daha uzun yıllar olduğunu düşünüyorum. Umarım güzel bir yere gelirim. Ama çok korkuyorum yani. Şu anda etraf çok sessiz. Çevrem çok sessiz. iki yıl sonra böyle olur mu acaba? Ya da iki yılın sonunda bunu iki yıl boyunca yaptığım için değer mi? Ya da başaramazsam iki yılımı bu iş için uğraştığımı hatırladıkça kendime kızar mıyım? Hiç bilmiyorum. Ama yani çok istiyorum ya. Vallahi var ya. Futbolcu olma hayalim vardı. Olamadım. Normaldir. Hepimizin futbolcu olma hayali vardır şimdiye kadar ve hayali olanlar da var. Umarım çok çabalayıp olursunuz. İstediğiniz hayallere kavuşursunuz. Arkadaşlar valla durmayın ya, valla uğraşın, çabalayın. Ama şey için çabalamayın. Ailemi gururlandıracağım diye çabalamayın. Bak cidden Öyle bir histesindir ki diyorsundur ben şunu becerirsem, yaparsam arkadaşım, ailem, teyzem, kuzenim mutlu olacak. Yok yani onun için yapma. Kendin için uğraş. Yani ne bileyim, ben motivasyon verebilecek bir insan değilim. Size tavsiye verecek bir insan değilim. Çünkü daha yaşım çok genç. Ama durmayın arkadaşlar. Vallahi çok çabalayın ya harbiden. Bu videoyu izliyorsan ben değil yani iki yıl sonraki ben değil. Bu videoyu sen izliyorsan, bir işi yapıyorsan o işten hayır gelmeyeceğini anladığın zaman aynı işi yapmaya tekrardan devam etme. Ben bu işi yapıyorum. Bu işten güzel bir yol çıkartabileceğimi düşünüyorum ve bu yüzden bunun üstünde duruyorum. Eğer sen de yaptığın işten gerçekten öyle bir his alıyorsan, ya nasıl bir his söyleyeyim mi? Kalpten inanıyorsun diyorsun ya oğlum lan bu işte harbi güzelmiş falan diyorsan, yapabiliyorsan, güzel de yapabiliyorsan tek odak noktan orası olsun. Ona odaklan yani. Uğraş. Sonunda oluyor ama. Sonunda istediğin gibi her şey oluyor gerçekten. Şu YouTube plaketimden anladım çünkü altı senedir YouTube kanalları denedim yüzüm olmadan. Çok uğraştım. Sırf bunu alabilmek için. Sadece şunu arkadaşlar, şu var ya şu bir saniye. Plastik ya. Şunu alabilmek için altı yıl boyunca uğraştım. Ama ne oldu biliyor musunuz mu? Hiçbir şey. Bu plaketin değeri yok demiyorum. Sonucunda hiçbir şey kazanamadım. Benim dediğim gibi hayalim insanlar tarafından sevilmek de ben bu plaketi yüzümle almadım ki. Kendimi kullanaraktan almadım. Şu an bunu yaptığım gibi almadım. Buraya oturup o kameraya bakıp konuşarak almadım. Farklı bir şeyler yaparak aldım. Burada anlatmaya çalıştığım şey, kendiniz olun. Bir şey yapacaksanız kendiniz yapın. Üçüncü şahıstan yapmayın. Birinci şahıstan yapın. Umarım hayallerinize ulaşırsınız. Hiçbir şey için çok geç değil. Durumunuz kötü olabilir. Durumunuz iyi olabilir. Bu hayatın ve kaderin size getirdiği şeydir. Ama eğer ki kalpten inanıyorsanız bir şeye oluyor abi yani. Sonunda oluyor. Evirip çeviriyorsun. Bir şekilde oluyor. Ben de bu işe girdim. Dediğim gibi şu anda yirmi yedi abonem var. İzlenmeyen videolarım var. Like almayan, aksi takdirde dislike alan videolarım var. Ama durmayacağım. iki yıl sonra çok iyi bir yere geleceğime inanıyorum. Ama birden patlayacağımı düşünüyorum. Yani böyle günde bin izlenerek falan değil. Birden olacağını düşünüyorum. Ama hemen olmayacağını da biliyorum. Çabalamam lazım öncesinde. Bu çabayı vereceğim. Kendime söz veriyorum. Hiç yoksa iki yıl sonra da en iyi şekilde denedim olmadı derim. Başka bir işe yönelirim. Ben kendime inanıyorum. Umarım siz de kendinize inanırsınız. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Manevi değeri benim için çok büyük. Şu kameranın karşısına oturmak için var ya. üç gün boyunca düşündüm. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda mı diyeyim yoksa iki sene sonra mı görüşürüz diyeyim bilmiyorum. Kendinize de dikkat edin. Sağlığınız sizin için en önemli şeydir. Bunu da bilin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.